Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün falafel yaptım. Falafel tarifimle sizlerleyim. Nasıl yapıldığını, gerekli malzemelerini aşama aşama anlattım. Harika bir atıştırmalık öğün. İçi yumuşacık, dışı da çıtır çıtır. Yağ da çekmiyor. Baharatlı olduğu için de lezzetine doyum olmuyor. Sos eşliğinde sarımsaklı yoğurt veya farklı dipslerle de harika oluyor. Mutlaka benim tarifimle yapmanızı tavsiye ederim. Siz de pişman olmayacaksınız ve bu lezzeti gerçekten bayılacaksınız. Çok seveceksiniz. Evet, iyi seyirler. Akşamdan ısladığımız bir su bardağı nohutu blenderdan geçiriyoruz. Tabii birkaç kez yıkadıktan sonra nohutu. Evet, bu kadar olması yeterli. Şimdi bir avuç maydanoz, 2 diş sarımsak ve bir tane soğanımızı da blenderdan geçiriyoruz. Ve şimdi bunu da böyle Evet, şimdi bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir su bardağı unumuz var. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir yumurtamızı da ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyoruz. Evet, şimdi bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra şimdi bir saat kadar buzdolabında dinlendireceğim. Evet, bir saat buzdolabında dinlenen karışımımızı şimdi küçük küçük top şeklinde yuvarlıyoruz ve kızartmaya hazır hale getiriyoruz. Evet, isterseniz et köftesi şeklinde de yapabilirsiniz ama bu şekilde daha şık oluyor.
Evet, bu şekilde pişirilmeye hazır.
Kızgın yağda önlü arkalı güzelce kızartıyoruz ve ardından servise hazır. Evet, sizlerin de gördüğü gibi falafel topları hazırlamak çok kolay ve çok pratik. Kısa sürede hemen hazırlanılıyor. Çünkü nohutların ön haşlama süresi yok. Onun için canınız bir atıştırmalık istediğinde mutlaka bu tarifi yapmanızı tavsiye ederim. Çok seveceksiniz.
Evet, falafel toplarımızı güzelce kızarttım. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık ve lezzetine doyum yok. Aynı mücver gibi, isterseniz de et köftesi gibi, mücver kızartır gibi de kızartabilirsiniz. Tercih sizin. Güzel sarımsaklı yoğurt eşliğinde, yani dips olarak harika oluyor. Tavsiye ederim. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek, buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.